Esma Sultan'a sürpriz mi yapacaksın sen abisi? Bak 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 abi de ne var göster. Göster abisi.
Ta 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 ta.
Evet. <laughs> Esma Sultan abi sana ne aldı kızım? Abi sana ne getirmiş? Oo, bakalım bu ne? Açalım tamam açalım. Sen buraya gel. Açalım mı kızım? Açalım açalım bakalım ne varmış bakalım. Bakalım ne var? Açalım dur. Dur açalım. Abisi hadi aç. Abiye ver açsın abiye. Abisi abisi açsana. Abisi meyve kesiyor orada evet. Abisi sen meyve mi doğruyorsun? Kime doğruyorsun?
Esma Sultan'a.
Bunu açalım biz. Al Esma Sultan sen aç. Al aç. Aç kızım. Aç. Aç aç. Açılmıyor mu? <laughs> Açılmıyor mu? Abisi yardım etsene. Aç. Aç abisi.
Oh.
Aç bakalım ne çıkacak içinden.
Şöyle çok güzel bebekler çıkacak.
Öyle mi? Bakalım bakalım çok mu güzel bebekler çıkacak?
Bantlarını çıkaralım.
Tamam. Hadi bakalım. Dur dur.
Evet.
Evet bak abi açıyor kızım. Abi açıyor dur. Heh. Eline yapıştı. Bant yapıştı eline. Nereden açıyorsun bakayım nereden? Oradan açıyormuş. Hadi aç abisi aç.
Şimdi
Aç aç aç. Evet. Esma Sultan masaya mı oturdun sen? Çok mu merak ediyorsun sen? Ne çıkacak içinden bakalım. Abi açıyor. Aç abisi aç.
dur.
Sen he. Onu yapıştır evet.
Yedemek Esma Sultan.
Hadi bakalım. Aç bak. Evet top çıktı. Bakalım topun içinden ne çıkacak? Ama o top değil ki Esma Sultan. <laughs> Getir bunu da açalım. Kızım o top değil. <laughs> Ama o top değil ki. Ver abiye açsın. Abiye ver aç. Getir. Hı. Abi açsın kızım dur. Dur açsın abi. Bak bak Esma Sultan abi ne açıyor bakalım. Aa, gene bir top çıktı.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu.
Aa, poşet içinde yine bir şeyler çıktı ya. Başka bakayım bakayım. Neymiş? Hmm, bir şey çıkmış, sürpriz neler çıkmış. Getir onu da açalım, getir. Abisi bunu da aç, bunu da aç abisi. Abisi bunu da aç, bakalım ne çıkacak. Poşet çıktı çocuklar, gördünüz mü? Pembe bir poşet çıktı. İçinden ne çıktı acaba poşetin? Gel bakalım. Bir acaba bakalım bakalım ne olabilir? Aha, ben anladım galiba. Sen anladın mı abisi?
Evet.
Ne? Burada bir şey çıkmış. Şunları şuraya atalım. Açayım mı ben? Ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Dur abi, abi açacakmış.
Dur.
Böyle stickerlar var burada. Burada sticker var. Kemer sticker'ı var. Gördünüz mü çocuklar? Bakın botlar var. Bot stickerları var. Bunları nereye yapıştıracağız biz ya? Bir de burada bir tane küçük bir kap bardak var. Kupa bardağı var. Bakalım. Ağzı kapaklı kupa bardağı var. Bunu nereye yapıştıracağız bakalım. Çocuklar gördünüz mü? Evet, yapboz çıktı ya. Puzzle çıktı burada. Böyle puzzle parçaları çıktı. Aa Talha bak bakalım. Ya yapabilecek miyiz? Bak buna bakarak yapacağız. Gördün mü?
İ.
Bu resme bakarak yapacakmışız. Videolarımızı beğenmeyi,
Beğenmeyi unutmayın.
kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay. Bay bay.
Hoşça kalın.
Sen de bay bay yap kızım. Bay bay.